Tabii ki. Ee, evet. Bitti mi? on dakika mı kaldı? Ana, oynayalım mı?
Aa, ne çabuk bitti.
Tamam. Kız kalk, kız kalk.
Hiç anlamadık.
Anacığım. Bekleyen ayağı.
Anladın mı sen?
Ha.
Sen anladın mı? Ben anlamadım bak.
He. Vallahi abi. Hadi bir şarkı gelsin.
Ne çabuk bittik.
Ha, itivelim kalkıvelim böyle birazcık milleti neşelendirelim.
Değil mi? Yar oynaya gelsin o zaman hocam.
Ha.
Damar gelmesin ya.
Yar oynaya.
Ha, yar oynaya gelsin.
Ha, yar oynayalım bakalım. Ha. Hoppa, yobu yobu yobu.
Güller açmış gül yüzünde, bülbülüm altın kafeste. O yar gelir salınarak, nazlı nazlı aheste. O yar gelir salınarak, nazlı nazlı aheste. Yar oynaya oynaya, durmaz güzel oynaya. Kına yakmış başın sarmış, düğün dernek gün oynaya. Yar oynaya oynaya, durmaz güzel oynaya. Kına yakmış başın sarmış, düğün dernek gün oynaya. Güzel binmiş ata gider, beyaz bir meleğe benzer. Durup durup bana bakar, yar mendilim bana gönder. Durup durup bana bakar, yar mendilim bana gönder. Yar oynaya oynaya, durmaz güzel oynaya. Kına yakmış başın sarmış, düğün dernek gün oynaya. Yar oynaya oynaya, durmaz güzel oynaya. Kına yakmış başın sarmış, düğün dernek gün oynaya. Edası var nazlar bilmez, sıfatları say say bitmez. Bu güzellik Allah'tandır, kötülük nedir ki Bilmez. Bu güzellik Allah'tandır, kötülük nedir ki bilmez. Yar oynaya oynaya, durmaz güzel oynaya. Kına yakmış başın sarmış, düğün dernek gül oynaya. Yar oynaya oynaya, durmaz güzel oynaya. Kına yakmış başın sarmış, düğün dernek gül oynaya. Yar oynaya oynaya, durmaz güzel oynaya. Kına yakmış başın sarmış, düğün dernek gül oynaya. Yar oynaya oynaya, durmaz güzel oynaya. Kına yakmış başın sarmış, düğün dernek gül oynaya. Yar oynaya oynaya.
Evet.
Ay yoruldum.
Yar oynaya oynaya,
Kına yakmış, başın sarmış. Düğün dernek gül oynaya.
gül oynaya. Ne güzel şarkı be. Ne güzel okudun. Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Bir şeycik değil.
Utandım.
Eyvallah, sağ olasın. Evet. Altı dakikamız mı kaldı?
He, bitmiş.
Ne yapalım? Dedikodu mu yapalım?
Buradan selamları söyleyelim.
Bir sende.
Değil mi?
Heh.
Önce bir selamlarımızı söyleyelim.
Evet. Ben önce Hasan Dağlı kardeşim. O aynı zamanda gerçekten şimdi televizyon ismi vermeyelim ama daha önceki, bundan beş altı sene önceki bir televizyonda program yaparken orada genel yayın yönetmeniydi. Hasan Dağlı'ya buradan Allah razı olsun, bugün beni aradı. Halımı hatırımı sordu. Sağ olsun, var olsun. Her zaman da arar. Ben de kendisini ararım. O bizim güzel dostumuz, güzel kardeşimiz. Kastamonumuzun aynı zamanda en değerli, en kıymetli e, bizim değerlerimizden bir tanesi Hasan Dağlı. Çok yürek oldu bize. Çok hep yanımızda, etrafımızda güzel dost, güzel insan. Sana en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Ve bizleri unutmadığın için, yüreğinde bizi beslediğin için sana minnettarım. Ben de seni çok seviyorum güzel insan. Ben Tuncay Tuncer'i unuttum ya, onu da gönder.
Unutmaz.
Unutman. Liyakatlı adamı severim. Delikanlı adamı severim. Yürek adamı severim. Ama Tuncay Tuncer'i şu anda çok seviyorum. Ona selam olsun. Ne yapıyoruz? Her pazartesi on sekiz yirmide Tuncay Tuncer'i izliyorsunuz. Türkiye'nin en güzel Tevarna'da prensi, o prensi. Onu izleyin inşallah. O güzel bir dost.
Bizden de prenses selamlar olsun.
Ve bütün dostlarına aynı zamanda ve e, tabii ki şu an çalışmış olduğu Ali Bey'e de en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Güzel dostumuza, güzel kardeşimize. Orada bana köfte ısmarladılar. Kız, ne tatlıydın ga.
Afiyet olsun.
Ali Bey'e teşekkür ederiz.
Ali Bey teşekkür ediyoruz.
Ama o köfteleri erittim burada. <laughs> Şu an köfteler yok.
Oynayarak değil mi?
Evet.
Erittik, ne yapak?
Evet.
He, ben de göndereyim. Efendim buradan Denizli'ye.
Evet. Denizli'ye. Ta Denizli'ye.
Hüseyin Aktaş benim sevgili menajerime, Denizli halkına da buradan sevgiler saygılar. Ankara'dan Recep Sekmen benim Ankara menajerim, seni seviyorum, cansın kurban olurum.
Evet. Evet. Bir selam daha göndereceğim.
Ee, Oğuz Yılmaz'a da teşekkür <laughs> ediyorum, Samsun menajerim. Sizleri seviyorum her daim yanımda olduğunuz için.
Kız, <laughs> kız Oğuz Yılmaz kız öte yana gitti ya.
Çok teşekkür ediyorum. Menajerim.
Menajerin. He, Oğuz Yılmaz'ın menajeri. Tamam. <laughs> Tamam, sıkıntı olmasın, aman aman.
<laughs> Karıştı.
Evet, tamam. Ee, şimdi la bir selam söyleyecektim. Lan bu canlı yayını böyle var ya şeyleri, şakaları, şakaları, şakaları çok fena.
Eda bana güldün unuttum diye sen de unuttun ben.
Ee, şartusunu unuttum ga. Ahmet Aga sen ne yapıyor orada? Evet sevgili dostlarımız. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en kalbi yarın tabii ki sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle, coşkuyla, huzurla Büyük Atatürk'ümüzün ruhu şad olsun, mutluluk olsun, güzellik olsun, selam olsun benim yöremin güzel insanlarına.
Cumhuriyet Bayramı. Efendim yarın coşkuyla.
Evet, unuttuğum bu güzel <laughs> insanı da Allah'a emanet ediyorum.
Efendim canlı yayın sürçülisan ettiysek affola.
Affola, aynen tabii ki.
Affola. Buradan herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Yarın.
Kaç dakikamızda bir şarkımız var mı? Var.
Tabii üstadımdan geliyor.
Buradan alın.
İncir ağacını okumadık be.
Yok. Yok yok sen. İncir ağacı mı? İyi hadi incir ağacı okuyalım.
Evet. Evet.
İyi gönder.
Yoğun istek var ama benden istiyorlar.
Vallahi. Ha.
Sana yazmamışlar, bak bana yazmışlar.
Değil mi?
Tabii.
İncir ağacını.
He. <laughs>
<laughs> Evet, incir ağacı gelsin bakalım.
Hastane önünde. Efendim çok istek istediniz, ben de hocamdan rica ettim sizlere gelsin.
Ben de söyleyivere bakalım. İncir ağacı hastane benden. Evet. İncir ağacını göndereyim bakalım. Bütün hastalarımıza gitsin. Hastane önünde incir ağacı, annem vay ağacım. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, Annem vay acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerim vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düze, annem vay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Benden selam edin sevdiğinize, sevdiğinize. Başına koysun karalar bağlasın, annem bağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın.